Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün saatim geldi. Hep birlikte onu inceleyeceğiz. E, Samsung Watch altı Classic. Daha önce burayı açmıştım ama burayı açmamıştım. Bu da çıktı. Saat şöyle bir kutuda geliyor. Ve bu saati
Ve bu saatin bana maliyeti bin lira oldu. Nasıl bin lira oldu?
Öncelikle saat ayın beşinde tanıtıldı. Yani sekizinci ayın beşinde tanıtıldı. Ben de saati çok merak ediyordum. Hatta Barış Özcan canlı yayında Türkçe'ye çevirerek bu saati anlattı. İşte indirimlerinden bahsetti. O arada Samsung Galaxy Fold beş de çıktı. Flip beş de çıktı. Onları da tanıtıldı. Ben saatle ilgilendiğim için ona baktım. Ondan sonra ön sipariş verdim. Ayın yedisi miydi, sekizi miydi, neydi? Ön siparişte takas desteği veriyordu bin beş yüz lira. Şu an bin iki yüz elli lira demiş de. Deneyelim tekrardan ne yapacak. Ben de Watch üç vardı bir tane. Apple altı bin beş yüze kadar demiş. Burada ne olacak bakayım. Watch üç kırk dört milim vardı. Ha, kırk iki milim vardı, doğru. Aynen iki bin beş yüz verdi. Ek bin iki yüz elli demiş. O zaman bin beş yüz liraydı. Hayır dedik. Hayır. Ha, bir şeyi yanlış yaptım. Dur, geri diyeyim. Evet diyeyim buna. Aynen. Evet dedik buna da. Evet, tüm hepsi çalışıyor dedim. Benden iki bin beş yüz liraya Apple Watch'ı aldı. bin iki yüz elli lirada kendi desteği var. O zaman bin beş yüz liraydı destek. Şurada üç bin, bende dört bin yazıyordu o zaman. Yani değişim kampanyasında dört bin lira bana saati saymıştı. Bir de ekstra kordon hediye ediyordu. Ben o kordonu şu yüzden seçmedim. Hani burada dört bin yazıyor ya. Kordonu seçtiğim zaman bin lira yazıyordu. O değişim kampanyasından aldığım eksi dört bin lirayı üç bin lira gösteriyordu. Ve bana saatin maliyeti beş bin liraya denk gelecekti. Çünkü bana kordonu da parayla satıyordu. Yani üç bin lira bana ekstradan para ödeyecekti. Ben o yüzden kordonu eklemedim. Saatin siparişini verdim. Aradan böyle iki üç gün sonra beni Samsung'tan aradılar. dört yüz kırk dörtlü bir numaraydı. Samsung Türkiye'den arıyoruz dediler. Sen saat siparişi vermişsin ama kordonu eklememişsin. Biz sana yardımcı olacağız. Hangi renk ve hangi beden kordon istiyorsun dediler. Hasır kordon veriyordu. Hasır kordon da şu. bin liralık kordon veriyordu işte. Dedim ki siyah istiyorum, L istiyorum. Tamam dediler. Biz size yardımcı olma amacıyla bunu ekstradan göndereceğiz. Tamam dedim, çok iyi. Benim zaten burada hesabıma yansıyan dört bin, orada da dört bin, o yüzden seçmemiştim. Ee, öyle hani ekstradan gönderdiler onu bana. Neyse saat geldi, baktım kordon yok içinde.
Tekrar aradım müşteri hizmetlerini. Dedim ki böyle böyle hani saat göndermişsiniz ama içinde kordon yok dedim. Dedi ki o ekstra hediye olduğu için biz zaten onu sonradan göndereceğiz, merak etmeyin dediler. Ama benim içime böyle bir şüphe düştü. Sanki bu kordonu göndermeyecekler gibi geldi. Ben de saati açmadım. Hani bir şey olursa tekrardan iade edeyim diye. Aradan iki üç gün daha geçti. Ben tekrar aradım. Bakın dedim, hani saati kullanmıyorum. Kutusunda duruyor. Hani göndermeyecekseniz ben saati geri iade edeceğim dedim. Hemen yardımcı olacağız falan dediler. Hatta yola çıktı. Şöyle böyle. Ben gene kullanmadım. iki gün sonra kordon geldi. Yani saat geldikten bir dört gün sonra falan kordon geldi. Sonra ben saati kullanmaya başladım. Herhangi bir sorun yok. Ondan sonra aradan bir hafta sonra bana bu kordonu da gönderdiler. iki bin T L değerinde de kordon gönderdiler. Ne oldu? dört bin oradan indirim aldım. bin buradan aldım. iki bin buradan aldım ve saatin bana maliyeti bin lira oldu. Ve bunun da şu rengini göndermişlerdi. Keşke bunu gönderselerdi veya bunu gönderselerdi. Ben bunu daha çok seviyorum. Bu metal. Ama bunu gönderdiler. Bunu açmadım daha. Bunu açtım. Onu da şimdi göstereceğim. Hani belki bunu da Samsung'la bununla değiştirebilirim diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Şu an aklımda. Hadi saati incelemeye geçelim.
Gönderilen kordonlar bunlar. Bu ilk gönderilen hasır kordon. Bunu açtım. İşte o diğeri metal olan daha güzel. Ben onu daha çok beğeniyorum aslında da. Bu da iyi. Yani bunun değeri bin lira. Bu iki bin lira. Bunu açmadım. Şöyle cırtları da duruyor. Hani belki Turkcell'den değiş şey Samsung'dan değiştiririm diye düşünüyorum bunu. Bunlar önce aslında saat inceleme videosunu çekmiştim. Ondan sonra bunların videosunu çektim. Şimdi bazı videolar dikey. Ona göre kusura bakmayın. Artık öyle devam edersiniz izlemeye. Hadi saati incelemeye geçelim. Saatin kutusu bu şekilde. Yanlardan açıyorum. Klasiği neden tercih ettim? Daha büyük. Bu daha çok hoşuma gitti ve dönen kadran var bunda. beşte kaldırmışlardı. Daha önceden üç kullanmıştım ve üçün sevmediğim özelliği şarjı bir gün gidiyordu. Ondan sonra günü de çıkartmamaya başladı. Çok can sıkıcıydı. Yani en iyi şarj konusunda Huawei bu işi yapıyor. Bir de Asus var ama Asus da İngilizce. Asus'u da çok beğeniyorum aslında. Yandaki bantlarını açtık. Şöyle bir kutu çıktı. Saat böyle. Çok güzel duruyor. Deri, deri kılıf göndermişler. Deri kordon göndermişler. Burası tamamen deri. Şöyle görünüyor zaten. Arkası plastik ama. Keşke onlar da deri olsaymış. Saati açacağım. Şu kutuda ne var onu merak ettim. Öncelikle şu kutuda ne var onu merak ettim. Nasıl açıldığını şuradan açılıyormuş. Şöyle.
Ne çıkıyor içinde? Arapça kullanım kılavuzu. Türkçe de var. Hızlı başlangıç kılavuzu falan filan hepsini anlatmış. Sensörlerden bahsetmiş falan filan. Başka ne var burada? Ha, diğer taraftan aç diyor diğerinde. Buradan da açayım. Buradan ne çıkacak? Büyük ihtimalle kordon çıkacak. Yok, şarj kablosu çıktı. Ha, şöyle. Tek parça Type-C. Herkes de Type-C'ye döndü. Saati açalım. Şarjı vardır umarım. Alttakine mi basacak? Bu kadran çok iyi ya. beşte kaldırmışlar dediğim gibi. Tekrardan getirdiler çünkü bu çok isteniyordu. Saat açıldı, kurulum ekranına geldi ama şu an buna bakmayacağım. Sensör çok kaliteli duruyor. Ya daha sonra diğer bir videoda kullanım deneyimlerimi anlattığım bir video yaparım. Orada şarjının kaç gün gittiğini, deneyimlerimi falan anlatırım ama şu sensör çok kaliteli duruyor. Geçen Huawei Ultimate'e baktım. O da çok sağlam duruyordu. onunkine benziyor. En son olarak kolda da şöyle görünüyor. Onu da bir göstereyim. Videoyu sonlandıracağım. Kolda da bu şekilde duruyor. Gayet şık. Yani adını hak ediyor. Samsung Galaxy Watch Classic. Çok klasik duruyor. Kordonları da değiştirebilirsiniz.